Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'la beraber kanalımda hoş bulduk. Başarılı çiftlerden yeni fotolar, yepyeni paylaşımlar geldi. Arkadaşlarıyla beraber dün akşam yeni görüntülerini paylaşan ikiliyi buyurup kanalımda da seyredebilirsiniz. Bir araya toplaşan arkadaşların en son paylaşımlarını, en güzel görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.